Düzce'nin kalkınması ve sorunların çözülmesi için göreve geldiği günden bu yana belediyenin tüm imkanlarını seferber eden Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, koronavirüs salgınının son zamanlarda uç noktaya gelmesi sebebiyle alınacak önlemler ve Düzce'de hava kirliliğiyle mücadele konularını görüşmek üzere Başkan Yardımcıları ve Başkanlık İletişim Ofisi çalışanlarının katılımıyla Belediye Kültür Merkezi'nde toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda Düzce'nin şu andaki en önemli iki konusunun hava kirliliği ve pandemi olduğunu özellikle belirten Başkan Özlü, vatandaşlarımız bizden çözüm bekliyor. Biz de ilk olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen heyetle hava kirliliğine neden olan kaynakların analizinin yapılmasını istedik. Böylece kirliliğin nedenlerinin oranlarını bularak çözüm noktasında ilgililerle görüşeceğiz. Bizim üzerimize düşen neyse acil eylem planı olarak hemen başlayacağız dedi. Hava kirliliğine neden olan kaynakların bulunması amacıyla gezici mobil ölçüm aracıyla daha sağlıklı verilerin ortaya çıkacağını söyleyen Başkan Özlü, hava kirliliği birinci önceliğimiz olacak, kömür denetimi sıklaşacak, şehrimize kaçak kömür, adi kömür girmemesi konusunda kesin kararlıyız dedi. Düzce'nin kış aylarında yaşadığı hava kirliliğine çözüm bulmak için tüm kurumları harekete geçiren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleri sonuç verdi. Cuma günü gerçekleşen toplantıda on dört Aralık tarihinde Düzce'ye gelmesi planlanan mobil ölçüm aracı, Başkan Özlü'nün vakit kaybedilmemesi adına devreye girmesiyle daha erken gelmesi sağlandı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un talimatıyla mobil ölçüm aracı Düzce'ye geldi. Bakan Murat Kurum, Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'yü arayarak bakanlık olarak her türlü desteğe hazır olduklarını söyledi. Düzce'ye gelen mobil ölçüm aracı şehrin belli bölgelerinde ölçümler yapıp toz numuneleri alarak hava kirliliğine neden olan kaynakları ortaya çıkaracak. Çıkan analiz raporlarına göre çözümlerin hayata geçirilmesi noktasında adımlar atılacak. Düzce'de koronavirüs vaka sayısında ciddi artış görülüyor. Hafta sonunda uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının ardından kent merkezinde insan seli yaşanıyor. Özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşların dışarıya çıktığı görülürken yaşanan yoğunluksa tedirgin ediyor. Cadde ve sokaklarda yaşanan yoğunluk, Hayatı ve Sağır uygulamasında yer alan koronavirüs yoğunluk haritasını gün geçtikçe daha da kırmızıya dönüştürüyor. Özellikle kent merkezi yüksek riskli alan olarak ilan edilirken ilçelerde de durum farklı değil. Akçakoca başta olmak üzere diğer ilçelerde de harita kırmızıya büründü. Düzce'de koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan denetimler tüm hızıyla devam ediyor. İçişleri Bakanlığı kararıyla hafta sonunda uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması sonrasında Düzce'de hafta içinde vatandaşlar sokaklara akın etti. Düzce'de vatandaşların en yoğun olarak bulunduğu İstanbul Caddesi'nde Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler havadan ve karadan denetimlerini sıklaştırdı. Bu kapsamda vatandaşların yoğun olarak bulunduğu kent merkezinde İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İnsansız Hava Araçları Büro Amirliği ekipleri termal kameralı drone destekli denetim gerçekleştirdi. Termal kameralarla kovid on dokuz tedbirleri kapsamında giriş çıkışları kontrollü verilen İstanbul Caddesi'ndeki vatandaşların ateşi ölçüldü. Termal kamerada otuz sekiz nokta bir derece üzerindeki kişilere denk gelinmesi durumunda şahıslar hastanelere yönlendirildi.
Menzil ne kadar peki bunun, ne kadar?
Diğer yandan İstanbul Caddesi'ne giriş ve çıkışlar kontrollü olarak veriliyor. Caddeyi kullanacak olan vatandaşlar cadde girişinde kurulan polis noktalarında polis ve özel güvenlik görevlilerinin ateş ölçümü ve H E S kodu sorgusunun ardından caddeye alınıyorlar. Cadde içerisinde de yine hem polis ekipleri hem de Emniyet Müdürlüğü İnsansız Hava Araçları Büro Amirliği ekipleri tarafından sosyal mesafe ve maske denetimleri yapılıyor. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle pandemi sürecinde devam edecek olan sokağa çıkma kısıtlamasında polis ekipleri şehrin dört bir yanında uygulama gerçekleştiriyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Bahçeşehir bağlantı yolunda gerçekleştirdikleri trafik uygulamasında durdurdukları araçta bulunan dört kişinin sokağa çıkma izni olmadığı tespit edildi. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinden İstanbul'a alışveriş için gittiklerini söyleyen araç sürücüsü ceza yememek için polise uzun süre dil döktü. Alışveriş dönüşü Düzce'de polis ekiplerinin uygulamasına takılan araç sürücüsü sokağa çıkma mazeretini soran polis ekiplerine yola sabah çıkmıştık ancak İstanbul trafiğine takıldık. Genelgeyi de tam okumadık. Zaten en büyük sorunumuz okumamak dedi.
Sen şirket yetkilisisin.
Evet.
Satın almayı sen yaparsın.
Evet.
Diğer arkadaşların bu konuyla alakalı senin yanında olmasının mazereti nedir?
Şöyle, biz iki tane vergi mükellefiyiz.
Hı hı.
Ee, iki arkadaşız.
Tamam, diğer iki arkadaş
Yok, e, bir tanesi halası kardeşimin. Annesi, e, babaannesi, babaannesi rahatsız olduğu için e, şeyde refakatçi olmak için İstanbul'dan Alaplı'ya geliyor.
Refakatçi olarak geliyor.
bu saatte niye geç çıktınız? Normalde daha erken daha erken çıkmanız gerekiyor fakat geç çıkmışsın.
Geç çıkma sebebim bir saniye. Ee, şöyle söyleyeyim. Biz sabah beşte Alaplı'dan çıktık. Ee, Merter'de öyle bir şey ki bir dükkana gidip de mal almıyoruz. E, sabah e, dokuz dokuz buçuk gibi İstanbul'da olduk. Yaklaşık on tane firmaya uğradık. Hani şeyleri yaptık. Oradan aldık. Ürünleri çuvala koyduk. Geldik beş buçuk altı gibi Merter'den geldik. Yolumuz üzeri Tuzla'dan o ablamızı aldık.
Sadece Berces'le de ihtiyaç molası verdik. Ne hiçbir yerde durduk ne oyalandık.
Şunu izah etmeye çalışıyorum. Siz beni anlamadınız.
Hani İstanbul trafiğinden dolayı biz dedik, İstanbul trafiğinden dolayı
İstanbul trafiğinden dolayı işinizi yapıp çıkacaktınız. O zaman misafir almayacaktınız ya da yolda durmayacaktınız.
yok.
Mesele şu, siz yolunuza kendi işinizle alakalı bir de yolcu alıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim.
Şimdi senin yapmış olduğun iş senin işin. Vergi mükellefisin. Arkadaşım da vergi mükellefi. Diğer belgeleriniz mevcut.
Evet zaten e, ben anlatabilirsem bu arkadaşım e,
Ama araçta bulunan, siz beni siz beni dinlemiyorsunuz. Şimdi araçta bir bayandan bahsediyorsunuz.
tamam.
Teyzenizden bahsediyorsunuz.
Evet.
Sokağa çıkma yasağı olduğu saatte dışarıda. Bunun farkında mısınız?
Evet. E, işte sebebi e, annesi hastanede, isterseniz T C bilgilerini verebiliriz.
Sebebi nedir peki? Peki bu konuyla alakalı refakatçi olması için annenizin, yani annenizin, ben e, teyzenizin, annenizin bilemiyorum.
Hı. Evet.
Bununla ilgili seyahat izin belgesi alması gerektiğini bilmiyor musunuz? Bilmiyorum. Bu saatte nasıl bilmiyorsunuz?
Bilmiyoruz.
Kanunu okusanız da yönetmelikte yazıyor bunlar. Niye okumuyorsunuz arkadaşlar?
En büyük sorunumuz okumamak. Yani onda haklısınız.
Evet, yani tek problemimiz okumamak.
Yani, aynen e, onda haklısınız. Yani ben şey yapamam. Yani benim burada size samimiyetsiz olarak veya bir bahanesi olarak hiçbir sebebim yok. Samimiyetimle söylüyorum. Beş buçuk altı gibi bitti. E, Merter'den buraya geldik. E, şeyden beri geldik. Yolun E beşin oradan ablayı aldık. Sadece Berces'te de ihtiyaç molası verdik. Diğer basa basa.
Şimdi siz bu saatte tekrardan ta Alaplı'ya gideceksiniz değil mi?
Evet, alamıyorum.
Ekipler sokağa çıkma kısıtlamasına uymayarak İstanbul'dan Alaplı'ya seyahat eden dört şahsa toplamda on iki bin altı yüz lira idari para cezası uyguladı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle hafta içinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri il genelinde farklı noktalarda uygulama gerçekleştirdi. Olay Fevzi Çakmak Mahallesi D yüz Karayolu yan yolda meydana geldi. Kısıtlamayı ihlal ettiği düşüncesiyle şüpheli araç Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı motorize Yunus timleri tarafından durduruldu. Durdurulan araç sürücüsü S G'nin sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olmadığı belirlendi. Ekipler sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden sürücünün aracında ve üzerinde arama gerçekleştirdi. Yapılan arama sonrasında S G'nin aracında ruhsatsız silah tespit edildi. Araç sürücüsü S G ruhsatsız silah bulundurmaktan gözaltına alınırken kısıtlama esnasında sokakta bulunmaktan dolayı üç bin yüz elli lira idari para cezası kesildi. Ayrıca ruhsatsız silah bulundurmaktan hakkında adli işlem başlatılan S G adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Düzce Belediyesi koronavirüs salgınına yönelik aldığı tedbirler kapsamında şehir merkezinin birçok noktasında ilaçlama ve dezenfekte çalışması yaptı. Ekipler yasağın başlamasıyla birlikte bütün gece ilaçlama yaptı. Koronavirüsü salgını kapsamında vatandaşları korumak adına adeta seferberlik ilan eden Düzce Belediyesi oluşturduğu dezenfeksiyon ekibiyle Atatürk Devlet Hastanesi, Diş Hastanesi, duraklar, çöp konteynerları, bankalar ve A T M'ler, kamu hizmet binaları, marketler ve vatandaşların yoğun olarak kullandığı tüm alanlar dezenfekte edildi. Öte yandan Düzce Belediyesi ulaşım araçları koronavirüs tedbirleri kapsamında araçlarda her gün dezenfekte ve ilaçlamanın yapıldığını belirterek araçta öksüren ya da hapşıran olduğunda güzergah seferinin tamamlanmasının ardından acilen araç dezenfekte edilerek yeni seferine hijyen bir şekilde çıktığı ifade edildi. Vatandaşların korku ve paniğe kapılmayarak kişisel temizlik ve hijyenlerine de dikkat etmesi gerektiğini vurgulayan Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Cengiz Tuncel, zorunlu oldukça evden çıkmamaları ve toplu yerde bulunmaktan kaçınmaları konusunda vatandaşlara tavsiyelerde bulundu. Düzce'de doğan ve Karadeniz'e dökülen İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan Melen Çayı kuraklık alarmı veriyor. Düzce Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk, Hasanlar Barajı'nın yüzde sekseninin tamamen kuruduğunu, Melen Çayı'nda da tamamen kurumalar olduğunu vurguladı. Düzce Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk, Düzce'de ve Türkiye'de bir kuraklığın olduğunu vurguladığı konuşmasında şöyle konuştu.
Şimdi her şeyden önce tabii ki Düzce'mizde ve Türkiye'mizde büyük bir kuraklık söz konusu. Biz e, Hasanlar Barajı'nda ve Küçük Melen'de yapmış olduğumuz incelemeler neticesinde Hasanlar Barajı'nın yüzde seksen beşinin tamamen kuruduğunu, otlar büyüdüğünü, hayvanların bu kuruyan yerlerde otladığını tespit ettik. Fotoğrafladık. Ee, yine Melen'de de, Küçük Melen'de de Hasanlar Barajı'ndan gelen suyundan, e, suyu tasfiye eden e, Küçük Melen Deresi'nde tamamen kurumalar, hiçbir şekilde su tutulmuyor. Benim ikamet ettiğim evim de bu Melen'e çok yakın. Her gün burayı görmekteyim. Kesinlikle su yok. Çok büyük bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Ben altmış yaşındayım. Bu yaşıma kadar Düzce'de bu şekilde bir kuraklık hissetmedik ve yaşamadık, görmedik. Ektiğimiz ürünlerimiz, işte buğday olsun, arpa olsun, yulaf olsun, e, tamamen kurumaya yüz tuttu. Çimlenenler e, kuruyorlar. Büyük bir tarımda da yine e, büyük bir tehlike söz konusudur. Bu tabii ki bugünü değil, iki bin yirmi bir yılını etkisi altına alacaktır. Çünkü ekilen ürünleri biz iki bin yirmi bir yılında hasat edeceğimiz için iki bin yirmi bir yılında ürün rekoltemiz çok çok aşağıları çekeceğini şimdiden görmekteyiz. Tabii bunun yanında içme suyu, e, köylerimizde ve Düzce merkezdeki içme sularının e, tamamen kuruduğu, köy, köy muhtarlıklarının şikayetleri, vatandaşların şikayetleri söz konusu. Köylerimizde de yine aynı şekilde su yok.
Kuraklıkla ilgili hükümetimizin ve Düzce Belediyesi'nin acil eylem planı alması lazım. İşte mahalle mahalle mi verilecek, nasıl verilecekse vatandaşı mağdur etmemek için köylerde gece kesilecek, gündüz verilecek gibi yeni bir eylem planı uygulanmalıdır diyoruz. Kuraklık yağışlarımız bu sene her sene bu mevsimlerde kar ve günlerce yağmur yağan bir Düzce'yiz biz. Günlerce yağmur yağıyordu. Fakat bu sene bir gram yağmur şu ana kadar düşmedi. yüzde altmış altmış beş oranında bir kuraklıkla şu anda karşı karşıyayız. Şimdi kesinlikle H E S işte e, yeni bir eylem planı dediğim bu H E S projelerini de kapsayan biliyorsunuz elektrik üreteceğiz diye Düzce merkeze su verilemiyor, köyler susuz. Bunu derhal durdurulması lazım. Zaten barajımızda su kalmadı. Bunun e, bugüne kadarki sonuçları barajın, yani Hasanlar Barajı'nın suyunun bitmesi öncelikle H E S projesine bağlı. Derhal bunun durdurulması lazım.
Covid on dokuz pandemisinin Türkiye'de yayılmaya başladığı günlerde alınan tedbirlerle salgının önüne geçilmeye çalışılırken P T T Düzce Müdürlüğü hiçbir önlem almamıştı. Üstelik devletin verdiği destekleri de insanlara ulaştırmada tek yetkili olan P T T yeni önlemler alarak insanları salgından korumak yerine işlem yapmak isteyenler uzun uzadıya kuyruklarda saatlerce beklemek zorunda kalmışlardı. Vatandaşların şikayetlerini de görmezden gelen P T T salgının yoğun yaşandığı bölgelerde aldığı kararla insanları yeniden mağdur etti. Koçyazı Mahallesi'nde Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı üzerinde iki bin on dokuz yılı ortalarında törenle açılan P T T şubesi pandemi nedeniyle genel müdürlüğün kiraları ödeyemediği gerekçesiyle kapatıldı. Şubeye konulan A T M sökülerek alınırken P T T şubesinde işlem yapmak için gelenler elleri boş şekilde dönüyor. Merkezde bulunan şubede işlem yoğunluğu yaşanması ve personel sıkıntısı nedeniyle işlemlerin az sayıda personel tarafından yapılması ise gün boyu kuyrukların yaşanmasına neden oluyor. Koçyazı Mahallesi Muhtarı İsmet Mısır şubenin Düzce'nin en büyük mahallesinde ve Düzce'nin en yoğun bulvarında açılmasını özellikle istediğini belirterek sonrasında ise pandemi döneminde kapatılmasına anlam veremediğini dile getirerek şöyle konuştu.
Ee, şimdi Düzce'nin en kalabalık mahallesi. İki yıldır biz buraya bir P T T şubesi açmak için halkın çok büyük talepleri karşısında yetkililere duyurumuzu yaptık. Sağ olsunlar bize geldiler. Bu P T T e, Düzce'ye zaten beş tane yapılacaktı. Bir tanesi de bizim mahallemize yapıldı. Ki bizim mahallemizin etrafında o kadar daha mahalleler var. Yani burasının da e, Düzce'nin içine sıkışıp hele de şu zamanlarda pandemi dönemiyle kuyrukların oluştuğu, halkın birbirinden kaçtığı, tedirgin olduğu yerde hizmet ebabında en önemli olan hizmet işte postane binamız, arkamızda P T T binamız. Şu an kapalı. E, yetkilileri aradık. Bir ara dendi ki e, orada çalışan pandemi oldu, eleman yetersizden eleman veremiyoruz. İkincisi şu an pandemi dönemiyle kapalı olduğundan e, genel merkez buna maaş öde, kira ödemede sıkıntı çekiyor.
Üçüncü bir şık da burada A T M'nin bir gece yarısı bir tanesi vurmuş e, şey camına, genel merkezden de bir tepki almış. Yani sanki cezalandırılıyoruz gibi bir anlam taşıdık biz burada. E şurada on dakika beklesek on kişi geliyor. Ya böyle bir kalabalık yerde. Yani bu milleti zaten Düzce'nin içi sıkışmış üst üste millet. Yani oraya yönlendirmekten daha ziyade. Bu kadar potansiyel olan bir mahallede şu Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi, onun için burayı seçtik. En kalabalık, en işlek yer. Bu burada kapanır mı? Yani bunu herkese sormak lazım. Ben burada sorumluları sorumluluk almasını, yetkililerin de bir an önce burayı açılıp açmasını kendilerinden bekliyoruz. Halkım adına konuşuyorum, mahalle insanım adına konuşuyorum. Dış mahallelerden de buraya çok gelen oluyor. Hani kira söz konusu olabilir mi Allah aşkına ya? Sağlık sağlık da biz akşama kadar maske dağıtıyoruz evlere. Herkesin yanındayız biz sağlık önünden ama sen böyle bir sağlık zamanında burayı kapatamak yani çok acayibimize gidiyor. Evet. Şayet burada bir de kira sıkıntısı olunca o bizim daha çok tuhafımıza gitti. Ben gerçekten söylüyorum bak, Koçyazı Mahalle Muhtarı İsmet Mısır olarak eğer kirada sıkıntı varsa buradan herkese söz veriyorum. Ben mahallemden buranın kirasını toplarım. Bu kadar da net söylüyorum. Toplarım kirasını ama bir an önce buraya yetkililer gelsin, burayı açsınlar.
Akçakoca İlçe Emniyet Müdürlüğü ilçe merkezi Ayazlı Mahallesi'nde bulunan bir ikamette kumar oynandığı ihbarını aldı. Cumhuriyet Savcılığından Cumhuriyet Başsavcılığından alınan arama kararı sonrasında ikamette yapılan aramada çeşitli tarihlere ait gelir ve gider kazanç miktarlarını ve poker yazılı olan defter, aynı defter içerisinde oyun oynandığı belirtilen rakamlar, yazboz kağıtları, oyun kağıtları, oyun pulları ile geçirildi. İkamet sahibine kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem başlatıldı. Ayrıca ikamette dokuz kişinin maske takmadıkları ve mesafe kurallarına uymadıklarından sokağa çıkma yasağına ihlal, maske ve mesafe kurallarına uymamak ve kumar oynamaktan idari işlem uygulandı. Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden biri olan Kartalkaya'da kar kalınlığının beş santimetreyi bulmasıyla yeşil alanlar beyaz örtüyle kaplandı. on beş Aralık'ta sezonu açacak olan Kartalkaya'da hafta sonu yoğun kar bekleniyor. Yağışın gece boyunca sürdüğü Kartalkaya'da pistler ve yeşil alanlar beyaz örtüyle kaplandı. Kar yağışıyla beyaza bürünen Kartalkaya'nın havadan görüntüsü özlenen kartpostallık manzarayı gözler önüne serdi. Kent merkezine kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan ve her yıl binlerce tatilcinin tercih ettiği Kartalkaya Kayak Merkezi'nde sezon hazırlıkları da tamamlandı. Kayak sezonunda kar kalınlığının iki metreyi bulduğu ve elli kilometre uzunluğundaki yirmi beş pistiyle kayak severlerin en çok tercih ettiği merkezlerden biri olan Kartalkaya, bu sene Avrupa'ya gidemeyecek olan tatilcilerin ilk tercihlerinden biri haline geldi. Kayak sezonunun on beş Aralık'ta başlayacağı Kartalkaya'da ilk kez pandemi süreci geçirecek olan otelciler yeni kayak sezonundan geçmiş yıllara göre daha umutlu. Meteorolojiden alınan bilgiye göre hafta sonu boyunca kar yağışının yoğun olacağı Kartalkaya'da kar kalınlığının da on beş santimetreyi geçmesi bekleniyor.